İşte günün sorusu. Lastiği sökülmüş bu otomobilin jantında ipin ne işi var? İşte yanıtı. Bir apartmanın üst katına inşaat malzemeleri taşımak için vinç bulamayınca çözüm böyle üretildi. Binek otomobilin lastiği söküldü. Günün ikinci sorusunu sormaya bile gerek yok. Bu çözüm Karadeniz zekasının ürettiği pratik çözümlerden sadece biri. Burası Ünye. Ama her işin bir sırrı var. Onu da ustası anlatıyor.
İlk önce kirkoya kaldırıyorsun. Arka önden çekişli olduğu için el freni çekiyorsun. Öne de taş koyuyorsun. Bu sefer 50 kilo 100 kilo yük olduğu için çekiyor.
Sonuç ortada. Ne vince gerek var ne de hamallığa. Ama dikkat! Çok benzin yakan bir otomobille sistem pahalıya mal olabilir.
Şu Karadenizliler vallahi insan hayretler içinde.